Merhaba arkadaşlar, ben Enes Çelebi, hoş geldiniz YouTube kanalıma. Arkadaşlar bugünkü ürünümüz de Bluetooth'lu kulaklık, kulaküstü. Şu an bunları deneyeceğiz arkadaşlar. Daha önceki videolarda bunların hepsini göstermiştik ama test yapmamıştık ürünlerin sesine, denememiştik seslerini. Şu an ürünlerin sesini deneyeceğiz. Ama çok güzel bir ürünler arkadaşlar bunlar. Şu an önce bunu bir deneyelim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi ürün bu arkadaşlar. Ama çok güzel sesi var. İzleyin arkadaşlar. Bundan önceki videoda zamanımız yoktu. Çok bir çeşit vardı. O yüzden deneme zamanımız yoktu. Şu an deneyeceğiz bunu. Arkadaşlar ürün gerçekten çok güzel bir ürün. Arkadaşlar ürün ışıklı ürün. Renkli ışığı var. Çok güzel bir ürün ama gözüküyor. Şu an bağlanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunun radyosu da var. Şu an bağlantı şu an bağlandı arkadaşlar. Tekrar bağlıyoruz.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir sesi var. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir ürün gözüküyor. Şu an bu ürünü test yaptık arkadaşlar. Bunun da şarjı ortalama dokuz saat şarjı gidiyor ama çok güzel bir ürün. Şu an bunu çekiyoruz bir tarafa. Arkadaşlar şu anki ürün de syrox. Syrox'u deneyeceğiz. Bunu da zaten öbür videolarda göstermiştik ama test yapmamıştık. Arkadaşlar ürün bu. Şu an bunun da testini yapacağız. Şu an bağlandı. Sesini bir test edelim. Arkadaşlar bunun da sesi gerçekten çok güzel bir sesi var. Gerçekten çok güzel sesi var arkadaşlar. Bir de bunun kulaklıkları terse de dönüyor. Şöyle de yapabilirsiniz.
Bunun da ortalama şarjı on iki saat gidiyor ama çok güzel bir ürün arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu izlemeyi unutmayın. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Ben Enes Çelebi.